Erdoğan nüfus artış hızı bir nokta yedi. Bu çok kötü. Biz boşuna en az üç çocuk demiyoruz. Neden dört ve beş olmasın? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Aile yılı ile ilgili soruya cevap veren Erdoğan, Türkiye'nin nüfus artış hızının şu anda bir nokta yedi olduğunu belirterek bu bir intihardır, bunu çözmemiz lazım dedi. Gazeteciler aile yılı kapsamında seksen bir ilde on binden fazla etkinlik düzenlendi. Hutbelerde aile konusunun işlendiğini ve evlilik ile çocuk sahibi olmayı teşvik edecek önemli düzenlemelerin hayata geçirildiğini hatırlatarak aileyi tehdit eden unsurların durumunu sordu. Erdoğan cevap olarak şunları söyledi. Aile medeniyetimizin köküdür, değerlerimizin taşıyıcısıdır ve bizi biz yapan en kutsal müessesedir. Aile meselesi bizim için hayati önem taşıyor. Ülkemizin güvenliği için savunma sanayisini geliştiriyor, siber güvenlik önlemleri alıyorsak yeni nesil saldırılara karşı da ailelerimizi korumak zorundayız. Aile yılı boyunca en önemli hedefimiz Türkiye'de ailenin işlevini korumaktır. L G B T gibi sapkınlıklara asla imkan vermeyiz. Erdoğan aile kurumunun güçlü olmasının toplumun kuvvetlenmesi için önemine işaret ederek nüfus artış hızına dikkat çekti. Aile kurumu güçlü olursa toplum kuvvet kazanır. Şu anda nüfus artış hızımız bir nokta yedi, bu kabul edilemez bir intihardır dedi. Bunu çözmemiz gerekiyor. Boşuna en az üç çocuk demiyoruz. Neden dört beş çocuk olmasın? Bu konuda adımlarımızı hızlandırmalıyız. Türkiye nüfusunun artış hızını yükselterek geleceğe çok daha güçlü şekilde ilerleyecektir.